Hayatla başa çıkmakta zorlanıyorsanız kendi sınırlamalarınızı, şartlanmalarınızı, ezberlerinizi aşarak gelişmeye ihtiyacınız var demektir. Bu dönüşüm iki şekilde olabilir. Genellikle insanlar mevcut yapılarını fazla değiştirmeden küçük düzenlemelerle problemlerini çözmeye çalışırlar. Mevcut iç sisteminizi genel anlamıyla korurken, yani dünya görüşünüzü, benlik algınızı, inançlarınızı ve alışkanlıklarınızı fazla değiştirmeden bazı davranışlarınızı değiştirerek ve yeni beceriler kazanarak ihtiyacınızı karşılayabiliyorsanız bu yeterlidir. Ama bazen bugüne kadar oluşturmuş olduğunuz iç yapınız varoluşunuzu taşımakta yetersiz kalır. Kendinizi ait olmadığınız bir hayatın içine sıkışmış, kendiniz olamadan yaşamaya mahkum hissedersiniz. Bu durumda küçük değişikliklerle kurtarılacak bir şey yoktur. Sistemin tamamını yıkıp yeniden yapılandırmak gereklidir. Buna psikolojide hızlı kişilik değişimi denir. Kısa bir süre içinde kişinin karakterinde ve hayatında şaşırtıcı değişimler sağlayabilir ama herkesin harcı değildir. Kendiniz olabilmek için her şeyi geride bırakmayı göze alamıyorsanız güvenli adımlarla gitmek sizin için daha iyi olacaktır.